Elazığ'da yaban hayatının takibi için kurulan fotokapanlarla yaban hayvanları doğal yaşamlarında kayıt altına alınırken aynı zamanda kaçak avcılar da tespit ediliyor.
Doğa Koruma ve Milli Parklar Elazığ Şubesi görevlilerince yaban hayatının doğal yaşamı ve popülasyonunun takibinin korunması amacıyla farklı yerlere değişik ebat ve özelliklere sahip foto kapanlar yerleştiriliyor. Siyah ve harekete duyarlı olan ve video ile fotoğraf çekme özelliği bulunan foto kapanlar sayesinde hayvanların doğal yaşamına ilişkin bilgiler elde ediliyor. Hayvan popülasyonunun artması, korunması ve kayıt altına alınması adına önemli görevler gören fotokapanlar, ayrıca kaçak avlanmanın da önüne geçilerek kaçak avcıların tespit edilmesini sağlıyor. Öte yandan Doğa Koruma ve Milli Parklar Elazığ Şubesi ekipleri tarafından düzenli olarak kaçak avlanmanın önlenmesi ve biyolojik çeşitliliğin izlenmesi için arazide kurulu olan fotokapanların bakım, konum ve kart değişim işlemleri de düzenli olarak yapılıyor.